Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on altı parça, paslanmaz çelik tencere tava seti, üç bin yüz lira. Seramik, ekmek sepeti, dört yüz elli lira. dört parça, sandalye minderi seti, iki yüz yedi lira. Taşınabilir, kozmetik makyaj organizatörü, üç yüz elli lira. Büyük, kapasiteli fermuarlı saklama çanta tanesi, yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Boncuklu, elastik bant boyunda, bağlamalı sandalet, yüz yetmiş beş lira. bir adet, düz renk battaniye, beş yüz on iki lira. Orta boy, çaydanlık takımı, altı yüz seksen lira. altı kişilik, seramik el yapımı dantel, desenli kırmızı fincan takımı, üç yüz on dokuz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça yemek seti, bin yedi yüz yetmiş lira. Bayan, altın kaplamalı beşli bileklik seti, yüz seksen iki lira. Korkmaz, elektrikli çaydanlık üç yıl garantili, bin sekiz yüz altmış lira. iki parça, karbon çelik tava seti, üç yüz seksen dört lira. Dikdörtgen, kapaklı seramik tencere takımı tanesi, altı yüz doksan lira. Beşli, emaye kase seti, altı yüz seksen altı lira. Leopar, desenli nevresim takımı, dört yüz kırk lira. Siyah, beyaz mermer desenli, kırlent kılıfı toplamı, yüz doksan dokuz lira. Kili, çöp kovası banyo seti, dört yüz doksan lira. Dörtlü, ahşap kapaklı arçelik diş ipi kulak, pamuğu banyo seti, yüz yirmi beş lira. Korkmaz, yirmi dört parça kare yemek takımı, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Yüzlü, renkli kelepçeli kek kalıbı, üç yüz doksan dokuz lira. Acar, Alya yedi parça granit tencere seti, bin üç yüz kırk dokuz lira. Alfabe, baskılı yuvarlak yaka tişört, iki yüz yetmiş sekiz lira. Çift, taraflı yumuşak battaniye, beş yüz yetmiş altı lira. Dijital, baskılı yüzde yüz polyester, nevresim takımı, dört yüz seksen lira. on parça, cam saklama, kabı seti tanesi, yüz yirmi bir lira. on parça, bayan iç giyim, külot tanesi, otuz yedi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. beş parça, emaye gıda saklama kabı, üç yüz on lira. Güral, Bahar Dalı yirmi dört parça, altı kişilik, porselen yemek takımı, bin altı yüz doksan beş lira. altı kişilik, yirmi santim boyutunda, porselen, çukur yemek tabağı takımı, altı yüz on dört lira.
İki katlı, gold sunumluk, ikramlık stand ikili tepsi, yüz doksan dokuz lira. Ankastre, beyaz mutfak dolabı, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çiçek, baskılı mikrofiber nevresim takımı, üç yüz elli lira. Metal, saklama kutusu tanesi, yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, saklama kabı toplamı, üç yüz yirmi lira. İkili, cam sıvı sabunluk deterjanlık, üç yüz yetmiş beş lira. beş parça, banyo seti, dört yüz on yedi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Neva, yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, bin beş yüz doksan dokuz lira. Porgold, altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı altı parça emaye derin tencere seti, bin iki yüz elli lira. Bonera, yedi parça granit on sekiz yirmi iki yirmi altı santim boyutlarında, tencere yirmi altı santim boyutun tava seti, bin dört yüz doksan lira. Arzum, dijital ekran beş litre kapasiteli, stand mikser üç yıl garantili, beş bin yetmiş beş lira. Külü, paket büyük kafesleri yatak, altı saklama torbaları tanesi, yüz on dokuz lira. dört beş altı yedi katmanlı, ayakkabı rafı, üç yüz seksen lira. Tel, mutfak depolama arabası, altı yüz elli lira. Kadın, düz renk şık sandalet, iki yüz doksan üç lira. Bayan, dolgulu topuklu sandalet, iki yüz doksan dokuz lira. Lastikli, çarşaflı çift kişilik, nevresim takımı, dört yüz sekiz lira. Geometrik, çarşafı lastikli tek kişilik, nevresim takımı, üç yüz otuz lira. Seramik, el işlemeli fincan takımı, üç yüz lira. Altılı, porselen kahve fincan takımı, üç yüz on dokuz lira. Altı parça, döküm basık tencere seti, bin yüz doksan dokuz lira. Dörtlü, ahşap kapaklı cam kavanoz seti, iki yüz elli lira. altı adet, plastik saklama kabı seti, iki yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü, lale baskılı banyo havlu eteği banyo ve el havlusu seti tanesi, yüz altmış lira. Şık, sarkıt tasarımı avize, üç yüz elli lira. Metal, emaye sürahi, dört yüz doksan dokuz lira. Karbon, çelik fırın tepsisi, iki yüz sekiz lira. Karaca, üçlü saklama kabı seti, iki yüz kırk dokuz lira. Karaca, on iki parça altı kişilik çay seti, üç yüz on lira. Karaca, ikili yağlık sirkelik, üç yüz doksan dokuz lira. on beşli, yumurta saklama kabı, iki yüz kırk lira.
bir adet, düz renk yumuşak polar battaniye, dört yüz doksan lira. Çiçek, desenli banyo paspası, iki yüz yetmiş sekiz lira. Çiçekli, dantelli cam çorap tanesi, elli lira. kırk çarpı kırk santim, boyutunda lazer mutfak kafe duvar saati, yüz yetmiş iki lira. Karaca, altı parça et bıçak seti tanesi, elli sekiz lira. on iki kişilik, altmış parça natural çatal kaşık takımı, dört yüz altmış dokuz lira. Yıkanmış kapitone yatak örtüsü, sekiz yüz elli altı lira. Bayan, günlük cepli pantolon, yüz doksan bir lira. sekizli, standlı baharatlık seti, üç yüz altmış yedi lira. Borcam, sufle kabı kase, yirmi üç lira. Beyaz, üç litre kapasiteli ikili banyo seti, üç yüz yirmi iki lira. Piyano, model sayılı ev hediyelik duvar saati, iki yüz kırk sekiz lira. Üçlü, lüks lavander kavanoz seti, dört yüz elli lira. altı adet, büyük karıştırma kaseleri toplamı, altı yüz doksan lira. Seramik, otuz iki parça altı kişilik yemek ve kahvaltı takımı seti, bin iki yüz yetmiş dokuz lira. Gül desenli, çift kişilik nevresim takımı, üç yüz lira. bir adet, kulplu büyük kapasiteli saklama çantası, üç yüz lira. beş çift, erkek sıcak yün çorap seti, seksen lira. on iki parça, çay bardağı takımı seti, iki yüz lira. Şten, saplı ve kapaklı bayan şık çanta, üç yüz yetmiş bir lira. Kare, iki parça döküm sahan seti, iki yüz doksan beş lira. Paşabahçe, dörtlü çerezlik kase takımı, iki yüz on beş lira. Zigon, sehpa ve orta sehpa seti, dört yüz lira. Bambu, üç yüz altmış derece dönen servis sunum tabağı, iki yüz lira. Üçlü çelik saklama kabı, yüz altmış beş lira. Çiçek, desenli modelin duvar saati, yüz yetmiş beş lira. Üçlü güveç çelik tencere seti, beş yüz elli dokuz lira. Cam fincan kahve bardağı takımı, dört yüz otuz lira. Pamuklu, el yüz banyo havlusu tanesi, yetmiş lira. Dörtlü banyo seti, üç yüz elli lira. Bayan, krem incili ve zincirli omuz ve el çantası, yüz elli lira. yirmi dört parça, porselen yemek takımı, bin yüz lira. Üçlü sunum tepsi seti, üç yüz elli lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.